Ne oluyor lan? Ses var. Bir saniye. Araba mı o? Ana bana çarpacak. Bu sefer buna izin veremem. Gel lan gel. <laughs> XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda hurda bir arabayı çok zengin ve çok güzel yapmaya çalışacağız. Yolumuzun üzerinde bazı kapılar var. Eğer mavi kapılara girersek arabamızın değeri artıyor. Ama eğer kırmızı kapılara girersek arabamızın değeri düşüyor. Hadi bakayım şimdi şu an çok güzel bir tane Porsche'miz var. Aha arabamız Jeep oldu. 26 milyon değeri var. Hatta şimdi 32 milyon, 35 milyon deli gibi değeri artıyor arabamızı. Kırmızıya boyuyorum şöyle güzelce. Of ne oluyor? Bir sürü kırmızı kapı var. Hepsini geçtik. Arabamızın değerini de arttırdık. Kırmızı bir eski arabamız oldu ve tam 140 milyon lira ediyor. Bu arabayı satıyorum XO ailesi. Çünkü zaten bizde bundan var. 140 milyon liraya sattık. Arabamız şu an 20,5 milyon lira değerinde ve şimdi 454 milyon lira harcayarak arabamızın değerini artırıyorum XO ailesi. 454 milyon lirayı verdim ve arabamız artık Jeep oldu. Direktman Jeep'le başlayacağız. Hatta biraz daha para veriyorum ve artık 21 milyon lira ediyor. Çıktık bakalım yola. 400 bin lira, 400 bin lira. Bak işte bu yollar XO ailesi en sevmediklerim derken bir anda bayrak gördük orada. İtalyan bayrağını aldığımız anda arabamız mükemmel McLaren oldu. Hatta XO ailesi dur bakayım, arabamızı ben Rolls Royce yapacağım ya. Şöyle hop bak, aha Rolls Royce oldu, çok güzel. Arabamız sırf Rolls Royce olsun diye. Hatta keşke oradan renk kapısına da girseydim, arabamızı böyle farklı bir renk Rolls Royce yapsaydık. Bu sayede garajımıza koyardım. Çünkü bizde şu an sadece bir tane Rolls Royce var ve böyle farklı bir renk çok iyi dururdu. 581 milyon lira değeri var, satıyorum. Arabamızın değerini artırıyorum şöyle güzelce. Artık neredeyse 22 milyon lira ediyor. Vallahi bayağı lüks oldu ha arabamız. Ama aha bak, tam lükslük demişken şu yola bak. 300 bin lira veriyor ya. Arabamız değişmiyor bile XO ailesi. Hadi mora boyayayım bari şöyle. Bu ne böyle? 300-300 veriyor, arabamızın hiçbir şey değişmiyor. Şöyle ilerleyelim bakalım. En azından XO ailesi bu iyi para ediyor. Bakın 95 milyon liraya satıyoruz.
Beleş yani ya.
Hadi bakayım, bayağı dandik bir yoldayız gibi duruyor XO ailesi şu an. 150 bin lira, 800 bin lira falan. <gasps> Oo, çarpı 5 katlıyor. Uf, arabamız Rolls Royce oldu direktman. Çok iyi XO ailesi. Umarım farklı bir renge dönüştürebiliriz arabamızı. Yoksa çünkü satacağız mecburen. Hadi bakayım. Farklı bir renk geliyor mu? Aha geldi. Hadi şöyle olsun bakayım. Oo, çok lüks durdu ya. Çok da güzel durdu XO ailesi. Sanki böyle bir altın renk kahverengi renk arası bir şey oldu. Tam 484 milyon lira ediyor. Bu arabayı garajımıza koyuyorum. Çünkü gerçekten çok iyi bir duruşu var. Hemen bir yanına gidip bakalım. Artık XO ailesi o kadar büyük garajımız var ki. Resmen yürürken karakter yoruluyor, şuna bak.
Neden?
İlk garajımız full, ikincisi full. Artık mecburen üçüncüye yürüyoruz. Ve burası da şu an fullenmek üzere. Bakın XO ailesi, burada Lamborghini'miz var, GTR'ımız var. Ve oyunda şimdiye kadar çıkardığımız en pahalı araba var. Ve üstünde yeni lüks Rolls Royce'umuz var. Ama şimdi artık otopark sıkıntımız olduğu için hemen gidiyorum XO ailesi buraya. Böyle buradan yeni bir yer açalım. Üf, çok da güzel duruyormuş burası ya. Bu ne böyle, çok lüks bir yere benziyor. 400 bin lira vererek böyle buraya açıyoruz. Hadi bakayım. Ve ooo, yuvarlak bir araba sergileme yeri açıldı XO ailesi. İlk defa şu an bunu gördük. Burada açıyorum bakalım aynı şekilde. Bu da öyle mi olacak? Aha bu da öyle oldu. Galiba XO ailesi buradaki yer çok özel bir yer ve normal bir otopark değil. Burada arabaları özel olarak sergiliyoruz galiba. O yüzden böyle yuvarlak yuvarlak taşlar var. Bakın buraya tam 5 tane araba koyabiliriz. Buraya araba koymak için çok heyecanlıyım. XO ailesi arabamızın satış fiyatını Artırıyorum. 4,1 kat yaptım. Hadi bakayım şimdi gidiyoruz. Aha, XO ailesi İtalyan bayrağı gördüm orada. Hemen oraya giriyoruz ve arabamız McLaren oldu. Tam 148 milyon fiyatı var. Hatta şöyle sarıya da boyayalım bakalım. Of, çok güzel. Bence XO ailesi sarı bir McLaren garajımıza çok yakışır şu anda. Zaten çok lüks bir araba, çok spor bir araba ve sarı rengi bizde yoktu diye hatırlıyorum. Bakalım, evet yok. 605 milyon lira fiyatı var. Garajımıza koyuyorum. Çok güzel bir araba olduğu için. Bakın bizde mesela XO ailesi kırmızısı vardı. O da çok güzel duruyordu. Hatta ve hatta ona da kalmayıp arabanın renk değiştiren halini de bulmuştuk. Ve şimdi XO ailesi artık sarı renginde almış olduk. Bakın şöyle XO ailesi sapsarı mükemmel bir şekilde duruyor orada. Bu garajımıza fullemiş olduk. Ve sıra geldi XO ailesi artık oyundaki son garajımıza. Oradaki 5 özel yere 5 özel arabayı koymak. Benim XO ailesi şu an çok güzel bir tane planım var. Oyundaki en ezik arabayı yapmaya çalışacağım ve o ezik arabayı oraya koymak istiyorum. Oyundaki en son garaja. Çünkü çok güzel durabilir. Yani bir farklı olur XO ailesi. Böyle o kadar lüks bir yerde çok ezik bir araba. Bakalım ne kadar düşürebiliriz. Evet, arabamız şu an en düşük Porsche oldu yani. Daha çok düşüremedik. Hemen satıyorum bunu. Satış fiyatımızı bir kere daha arttırdım. Artık cidden bir araba eğer 100 milyonsa tam 415 milyon liraya satıyoruz. Çok para yani. Hadi bunları alıyorum bakayım şöyle. Şu anda XO ailesi bu yol güzel bir yola benziyor. O yüzden milyonları toplayarak gideceğim şöyle. Belki iyi bir araba olur. Ne oluyor? Oh, güzel GTR oldu. Aslında XO ailesi böyle sarı bir GTR koyabiliriz ya oraya. Evet, arabayı sarıya boyadım bakalım. Ve şu an sapsarı bir GTR'la beraber gidiyoruz. Sen en başından beri söylemek XO ailesi bu araba çok özel bir araba. Ben çok seviyorum. O yüzden bu arabayı garajımıza koyuyorum. Ve oyun sonundaki 5 özel yerden birisine GTR koymuş olduk.
Of ekstra.
Şuna bakın ne kadar güzel duruyor. Yani duruşu bile çok değişik duruyor XO ailesi. İlk arabamız şu anda burada GTR olmuş oldu. Şimdi cidden çok fakir ve ezik bir araba yapmak istiyorum. Böyle hurda olsun, dandik olsun onu koymak istiyorum. Bakalım başarabilecek miyiz? Oha, şu an çok güzel bir yoldayız. Bayağı para veriyor XO ailesi. Direktman 8 milyon lirayı alarak başladık, bakalım şimdi ne olacak. Arabayı da sarıya boyuyorum şöyle. Bir kat diyorum, şimdi ne oluyor? Oha, full eksi veriyor. Lan ne oluyor? Tamam hadi hepsine gireceğim bakalım XO ailesi. Belki arabamızı en fakir araba yaparız. Aha, vallahi yaptık. <laughs> XO ailesi, arabamız şu an oyundaki en ezik araba oldu ve arabayı satamıyoruz. Çünkü zaten bizde olduğu için bu arabanın aynısı. Mecburen bu arabayı satmak zorundayız. Garajımıza koyamıyoruz. O zaman XO ailesi sattım gitti, yapacak bir şey yok. Yani garajımıza koymak çok isterdim ama oyun izin vermiyor buna. Zaten bizde aynısından olduğu için. O zaman XO ailesi aklıma daha çılgın bir fikir geldi. Oyunda en sevmediğim arabayı oraya koyacağım.
Yani bu jipi bok gibi.
Aha bu. Ve bu jipe aynen olduğu orijinal renkte XO ailesi koymak istiyorum. Hiçbir renge boyamadan tamamen kendi rengiyle. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Yani bence yaparız. Zaten şu an bu yol bayağı dandik gözüküyor. İleride sarı renk var, ona girmeyeceğim. Yani bayağı sarı araba yaptık şu an. Gerek yok. Şöyle gidelim bakalım. Tamam, şu an başardık galiba XO ailesi. Bu jipi ilk defa orijinal rengini garajımıza koyacağız. Lan bizde varmış orijinal rengi. Tamam, o zaman mecburen boyayarak koyacağız. Evet, boyayarak koymaya çalışacağım. Belki bizde bunun farklı bir rengi yoktur. Mesela mavi, sarı falan. Hop işte bak çok güzel. O zaman XO ailesi kırmızı rengini garajımıza koyalım bakalım şöyle. Artık bizde o kadar çok araba var ki yani unutmuşum ben bizde bu jipin orijinali olduğunu. O yüzden şu an kırmızı olarak bu jipe XO ailesi koyuyoruz. Oyunda en sevmediğim araba bu jip reis. Oyundaki en son ve en özel bölgemize onu bir onur konuğu olarak koyuyoruz XO ailesi. Tam 92 milyon lira fiyatı var. O özel otoparka yerleştiriyoruz. Of XO ailesi şunun duruşuna bakın ya. Burada bile pok gibi duruyor.
Evet XO, cidden bu cip o kadar kötü ki buraya bile yakışmadı ya. Şu duruşa bak. Ama neyse, iyi ki koyduk. Yani hem oyunda en sevdiğimiz arabalardan birisi hem de en sevmediklerimizden birisi burada bulunmuş oldu. Şimdi şöyle bayağı ucuz bir şey ve bayağı pahalı bir şey koymaya çalışalım. Bakalım başarabilecek miyiz? Çıktık yola, şu anda XO Ailesi amacım çok ucuz bir şey yapmak. O yüzden şöyle hep eksilere gireceğim. Bakın bölü 2 diyor, hemen girdik, güzel. Buradan mecburen mavilere giriyorum ve şöyle bölü 2,5 bölü 3, hatta eksi 100 bin daha. Aha, arabamı sonra tam orada boyadım şöyle. Mor bir dandik ucuz jip oldu. Çok dandik bir araba. Full kırmızıya girerek bu arabayı elde ettik. Garajımıza koyuyorum XO Ailesi mor jipimizi. Bu da ucuz bir araba olarak özel otoparkımızda bulunmuş oldu. Evet, bakın XO Ailesi, şu anda otoparkımızın en özel yeri böyle gözüküyor. Bir tane güzel araba, iki tane de pohtan araba var. Bu pohtanların birisi pahalı pohtan, birisi dandik pohtan. İki boş yerimiz kaldı. Bu iki yere de XO Ailesi çok güzel arabalar koymak istiyorum. Çok lüks, çok zengin, çok mükemmel arabalar koyalım buraya. Bakalım neler koyabileceğiz. Satış fiyatımızı artırıyorum XO Ailesi ve şu an çok güzel bir yoldayız. Bakın 7 milyon diyor direktman, üstüne üstlük bayrak da var. Buradan direktman McLaren'ımızı aldık. Hop şöyle gidelim bakalım. Arabamız şu an çok güzel bir şey olacak bence. Of, 205 milyonluk o mükemmel araba XO Ailesi. Bu arabanın ne olduğunu hala bilmiyoruz. Ferrari mi Lotus mu ne oldu belli değil ama çok güzel bir araba. Bu arabayı kesinlikle oyunun en sonundaki bölgemize koymalıyız. Umarım bizde bu renginden yoktur. Hadi bakalım. Hop tam 873 milyon lira ediyor. Ama bizde maalesef bu renk varmış. O yüzden satmak zorundayız. Hadi bakalım, şimdi çok farklı bir yoldayız XO Ailesi. Çünkü bu yolda bakın çarpı 1 var. Ama bakalım XO Ailesi belki çarpı gelir. Oha, bayraklar geldi. Bu sefer XO Ailesi farklı bir şey yapacağım ve Alman bayrağına giriyorum. Bakalım şöyle arabamızı BMW M4 yaptık. Hatta renk değiştiren özel boyasını da aldık. Bu araba gerçekten çok ucuz bir araba. Yani diğer arabalarımıza göre ama gene de mükemmel gözüken bir araba XO Ailesi. Ve aynı zamanda renk değiştirdiği için bunu garajımızın o özel yerine koyuyorum. Bakın hem çok spor hem de sürekli renk değiştiriyor. Özel otoparkımıza geldik ve XO Ailesi bakın dördüncü arabamız renk değiştiren bir BMW M4, gerçekten mükemmel gözüküyor. Sıra geldi son arabaya ve son arabaya gerçekten XO Ailesi. Bu sefer böyle sadece spor olması ve güzel gözükmesi yetmez. Çok pahalı bir şey koymalıyız. Şöyle birkaç yüz milyon değeri olmalı. Hadi bakalım, umarım başarırız. Mükemmel bölümdeyiz XO Ailesi. Şuna bakın. Direktman çarpı 5 kapısı var ve arabamızın değeri çok hızlı katlanacak. Hadi bakalım şöyle ilerliyoruz. Çarpı 5 kat, çarpı 10 kat. Uf, arabamız 1 milyar liralık bir Lamborghini oldu XO Ailesi. Ulan bak şimdi bir buçuğa böldü ama olsun, hala çok değerli, tam 750 milyonluk mükemmel bir Lamborghini'miz oldu. Bu rengi de aldım XO Ailesi. Of, sarı siyah harika duruyor şu anda. Şimdiye kadar ki en pahalı arabamız bu oldu XO Ailesi. Biliyorsunuz bizde bu arabanın farklı bir rengi de vardı ama bu renk bence çok daha güzel oldu. Hem sarı hem siyah mükemmel duruyor. Araba 750 milyondu ve biz yaklaşık olarak 5 kat pahalı fiyata satıyoruz XO Ailesi biliyorsunuz arabaları.
Ve yani
3,5-4 milyar lira değerinde bir araba ediyor bu. Ve bu arabayı özel otoparkımızın son yerine de koyuyoruz XO Ailesi ve mükemmel garajımız tamamlanmış oluyor. Burada 2,1 milyar lira yazıyor ama biliyorsunuz XO Ailesi oyunda sahip olabileceğimiz en fazla olan para miktarı bu. O yüzden böyle yazıyorlar. Yani normalde şu anda bu arabanın değeri 3,5-4 milyar lira ediyor. Oyunu yapanlar bu garip hatayı yapmasaydılar yani. Bu mükemmel arabayı garajımıza koyuyorum. Öf, şunun duruşuna bakın XO Ailesi, harika gözüküyor ya.
Ve artık oyundaki bütün garajlarımızı fullemiş olduk XO ailesi. Bakın şöyle, burada bir sürü mükemmel arabalarımız var. Her şeyin başlangıcı olan o ezik ve minik hurda arabamız. Uzun bir süre boyunca en değerli arabamız olan kırmızı McLaren. Bir sürü Porsche'miz var. Bu garajdaki mükemmel Pagani'miz, Bugatti'miz. Cidden harika arabalarımız var XO ailesi. Bu garaja geliyoruz ve bu en küçük garajımız. Ama aynı zamanda en değerlilerinden birisi, çünkü az önce çıkardığımız arabanın farklı bir rengi olan beyaz rengi var burada. Özel Rolls Royce'umuz var, Lamborghini Huracan'ımız var. Hepsi çok güzel gözüküyor. Ve şimdi geldik XO ailesi son ve en mükemmel garajımıza. Burada özel GTR'ımız var. Oyunda en sevmediğimiz kırmızı Jeep var. Sonrasında burada ucuz ve dandik bir Jeep var. Bunu bilerek koyduk. Sırf çok ucuz bir şey koymuş olalım diye. Burada çok spor bir BMW M4'ümüz var ve renk değiştiriyor. Üstüne XO ailesi burada da oyundaki şimdiye kadarki en pahalı arabamız olan özel Lamborghini duruyor. 3,5-4 milyar lira fiyatı var ve tek başına yani bütün garajımızı alır gibi duruyor. O kadar pahalı. Gerçekten hepsi mükemmel. Ben gerçekten çok fazla eğlendim XO ailesi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zili açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.